Bir gündem maddesini değerlendireceğiz. Siyasetin aslında son dönemdeki önemli gündem başlıklarından birisi Sayın Muharrem İnce'nin yarın sessizliğini bozacağı ifade ediliyor. Saat on buçukta başkentte Ankara'da bir basın toplantısı düzenleyeceği belirtiliyor. İşte siyasetteki beklentileri konuşacağız. Muharrem İnce'nin siyasete olası etkilerini, bir hareket, bir parti, artık ne olursa o açıklamanın detaylarını konuşacağız. Çok kıymetli bir isim ki Türkiye'de rakamları çok yakından takip eden bir isim. Optimar Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir bu gece bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Siyasette farklı bir hareketlenme oldu. Muharrem İnce'nin açıklama yapacak olması. Öncelikle nasıl görüyorsunuz tabloyu? Muharrem İnce'nin bu açıklama yapması siyasette nasıl bir etki oluşturdu?
Tabii Muharrem İnce iki bin on sekizdeki genel başkanlık adayıyla ön plana çıkmış ve orada da aslına bakarsanız bir fark ortaya koymuştu. Biz o dönemde de yapmış olduğumuz Türkiye'nin Nabzı araştırmasında C H P'nin genel başkanı kim olmalıdır diye sorduğumuzda Kemal Bey otuz altı buçuk çıkarken Sayın İnce'de otuz dört nokta üç çıkmıştı. Aralarında sadece iki buçuk puanlık, iki puanlık bir fark vardı. Genelde belediye başkanları, genel başkanlar bunlar daha çok tanındıkları için kamuoyunda da diğer rakipleriyle aralarında en az on on beş puan fark olur. Muharrem İnce ile Kemal Bey arasında sadece iki puan fark vardı. Bu oldukça önemli bir veriydi. Ancak delege hakimiyeti dolayısıyla e, Muharrem İnce çok ciddi bir oy almasına rağmen genel başkan seçilememişti.
Ee, peki şunu şununla başlayalım mı? Yani e, Sayın Muharrem İnce'nin fotoğrafı da aramızda. Yani e, farkı nedir diğer isimlerden? Siyasette çok tecrübeli bir isim ama siz tüm siyasileri de takip ediyorsunuz. E, belki aylık olarak hem partisinde hem Türkiye genelindeki performansını rakamlar bazında takip ediyorsunuz ama Muharrem İnce'yi işte on binlerce insandan farklı kılan nedir? E, Türk siyasetine ne katmıştır? Bundan sonra ne katacaktır? Veya vatandaş, milletimiz Muharrem İnce'de ne görüyor efendim? Buna ilişkin var mı?
Ee, yani buna ilişkin birçok veri var ama benim de e, bir siyaset gözlemcisi ve bununla ilgili araştırma yapan bir kamuoyu araştırmacısı olarak söyleyebileceğim şudur ki Muharrem İnce'yi diğer siyasetçilerden ayıran ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki diğer siyasetçilerden ayıran özelliği cesareti birinci, ikinci de Atatürkçülüğünü çok yüksek sesle söyleyebilmesidir.
Cesaret, Atatürkçülük.
Ve
Peki ilişkiler bazında da Muharrem İnce e, vatandaşla çok arasında mesafe koyan bir isim değil. E, Samimi.
değil, orada da aslına bakarsanız bir Anadolu e, solcusu, Anadolu e, insanı, e, siyasetçisi profili çiziyor. E, bir şekilde kendi memleketiyle de bağları güçlü, zaman zaman açıklamalarını e, kendi evinden, bahçesinden yapıyor ve orayla irtibatını da her şekilde dillendiriyor. Bu önemli. E, kendisinin e, fizik öğretmenliği yaptığını, dolayısıyla orada e, aslına bakarsanız e, teknik bir öğretmenlik, e, fen bilimleri önemli. Oradan da aldığı bir güç var. Ayrıca az önce söylemeyi unuttum. Çok önemli bir özelliği de çok iyi bir e, hatip olması, hitabeti.
Hem sayısal yönü hem sözel yönü.
Evet.
Evet.
E, genelde aslına bakarsanız hitabet konusunda bir işte e, sağ gelenekten gelenler, e, efendim e, Sayın Erdoğan'ın İmam Hatip'ten gelmesi e, sebebiyle ve Milli Görüş Teşkilatları içerisinde e, sürekli e, seçim çalışmaları ya da e, faaliyetlere katıldığı için bir hitabeti oldukça güçlüydü.
Hitap güç. Evet.
E, sol gelenekte hitabeti çok güçlü olan bir isim yoktu. Ya da işte onlar içerisinde marjinal soldan gelenler vardı ama onların da alanları belli ölçüde kısıtlıydı. Kemal Bey konuşma anlamında ilk başlarda oldukça sıkıntı çekiyordu ama Muharrem İnce'ye bakıldığı zaman hitabetiyle özellikle grup başkan vekili olduğu dönemde kendisini oldukça e, geniş bir çevreye kabul ettirdi ve bu geniş çevre e, özellikle Atatürkçü kesim, ulusalcı kesim tarafından e, kabullenilmiş oldu. iki bin on sekizdeki kamuoyundaki desteği ve delegeler arasındaki, ki delegeler genellikle biliyorsunuz bir partinin genel başkanı tarafından dizayn edilir. Ona rağmen oldukça yüksek bir delege desteğine sahip
Şunu sorabilir miyim? Yani sadece acaba Atatürkçü kesim mi? Yani sadece C H P seçmeninden mi e, Sayın e, Muharrem İnce e, destek gördü? Yoksa e, aldığı oy o dönemdeki yarış çerçevesinde bunun biraz daha üzerinde miydi acaba?
E, değildi. E, Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nden değil, e, belli ölçüde H D P seçmeninden ve İYİ Parti seçmeninden de muhalefet e, kanadındaki bu iki, iki parti seçmeninden de ciddi anlamda oy aldı. Nitekim Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi iki oy alırken Sayın İnce otuz nokta altılık bir oy oranına ulaşmış idi. Bu da kendisinin bu anlamdaki performansını da ortaya koyuyordu. Diğer taraftan mitingler, biz hatırlarız geçmiş seçimlerden de Cumhuriyet Halk Partisi mitingleri biraz daha sönük geçer. Ee, Sayın Erdoğan'ın mitingleri de tıklım tıklımdır ve coşkuludur. Sayın İnce'nin mitinglerine bakıldığı zaman özellikle İzmir mitingi, İstanbul mitingi oldukça coşkulu bir şekilde geçmişti ve orada da aslında belli ölçüde bir mesaj veriyordu kendi tabanı açısından. Bu önemliydi.
Peki e, şimdi Türk siyasetinde bir boşluk var mı? Yani Muharrem İnce nereye doldurur, doldurursa veya nereye aday, hangi kitleye yönelik hitabı, politikaları olacak? Böyle bir siz araştırmalarınızda böyle bir önümüzdeki süreçte boşluk görüyor musunuz?
Ben yirmi
Veya o boşluğu kendisi mi oluşturup e, oradan al- almak durumunda kalacak?
şöyle, şöyle ifade etmeye çalışayım. yirmi dört Haziran seçimleri sonrasındaki süreçte hem Sayın İnce'yi hem de e, biliyorsunuz Davutoğlu ve Babacan'ın o dönemden beri parti kurma e, çabaları, çalışmaları vardı. Hatta daha geriye gidebiliriz. Sayın e, Meral Akşener'in partileşme sürecinden önceki e, dönemde de Meral Akşener'in bir parti kurma hazırlığında olduğunu M H P içerisindeki e, hareketten de e, görerek e, bunu gözlemlemiş. Hem T R T e, ekranlarında hem de başka kanallarda da ifade etmiştim. Çünkü e, giden süreç o şekildeydi ve oradaki yaptığımız araştırmalarda da iki bin on yedideki yapmış olduğumuz araştırmalarda da Sayın Muharrem İnce belli bir oranda e, çıkıyordu e, anketlerde. Bu önemli bir e, göstergeydi. E, şu anki gelinen sürece bakacak olursak e, o dönemden başlayan bir popülaritesi, bir e, taban desteği ve o taban desteğinin de getirdiği bir süreç var. E, söylemi nereye oturacak diye e, soracak olursak söylemi birazcık daha merkez ya da merkez sol ama milli bir sol e, diyebiliriz. Kendisini muhtemelen e, direkt olarak bir sol parti e, olarak lanse etmeyecek ya da direkt bir parti kuruluşuna gitmeden öncelikli olarak hmm. bir e, C H P içerisine, C H P'ye dönük bir eleştirel e, yürüyüş başlatacak. Daha sonraki süreçte de e, bu yürüyüşün siyasete bir etkisi olacak.
Tamam. E, o zaman e, soracağım sorunun bir miktar cevabını verdiniz. Yani yarınki açıklamada bir e, şöyle bir parti kuruyoruz beklemiyorsunuz. Siz bir e, hareket baş.
Beklemiyorum.
Bunun Türk siyasetinde örneği var mı?
E, yakın zamanda Meral Hanım var. Meral Hanım parti için mücadele etti. Ancak o parti için mücadelenin sonucunda da baktı belli alanlar tıkandı. Kendisine e, yeni bir parti e, kurma anlamında bir e, rota çizdi ve o rotanın geldiği noktada yüzde onluk bir oy oranına tekabül ediyor. E, yeni kurulan bir parti için bakılacak olursa yüzde on fena bir oy oranı değil, ciddi bir oy oranı. Kaldı ki Sayın İnce'nin yirmi dört Haziran'da bırakmış olduğu yüzde otuzluk bir oy oranı var. E, bu kendisini Sayın Erdoğan karşısında en güçlü rakip yapıyor. Bu önemli bir gösterge. Diğer tarafından da muhalefet blokunu e, belli ölçüde kendi etrafında kenetleme potansiyeli var. E, kaldı ki bu